Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün keten tohumu kremi yapacağız. Cildimizdeki bütün kırışıklıkları, lekeleri, sarkmaları, sivilce ve akne izlerini, güneş lekelerini giderip tertemiz bir cilde sahip olalım bu kremle. Aynı zamanda da cilt tonunuzu eşitleyerek pürüzsüz bir hale getirir. O halde hemen yapmaya başlayalım kremimize. İlk önce arkadaşlar böyle kapaklı bir kavanoz kullanıyoruz. Bunun içerisine bir yemek kaşığı keten tohumu ve bir yemek kaşığı da pirinç alıp üzerine de bir miktar sıcak su dökelim. Şöyle karıştıra karıştıra. Bu kadar yeterli. Daha sonra kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz. Ve bir